İçeride dışarıda bazı kişiler var. Bu ve buna benzer örnekleri, çok ki bu örnekler, bu en son örnek bu. Bunu mutlaka görülmesi lazım. Dolayısıyla bizim her yerde söylediğimiz gibi Y P G'nin P K K'dan farkı yok. Y P G, P K K'nın Suriye kolu diyebiliriz. Ayrıca özel kuvvet personeli tarafından iki teröriste tekrar mağaraya yönelik olarak teslim olun çağrıları yaptırıldı. Yine ancak yine çıkan olmadı. İçeriden ateşle cevap verildi. Bunun üzerine içeri girmeye karar verildi. Operasyon başlatıldı. İçerisi tamamen karanlıktı. Fenerlerle kısmi bir aydınlatma yapılmak mümkündü. Güvenlik sebebiyle operasyon dikkatli ve yavaş sürdürüldü. Mağara içerisinde teröristler tarafından yapılan ateşe karşılık verilerek ilerlendi ve bir müddet sonra karşıdan gelen ateşler kesildi. Şimdi mağara denildiği zaman da birçok kez televizyonlarda gösterildi bu, basına verildi. Başlangıçta mağaranın birinci kapısı olarak burası görüldü. Burası görüldü. Daha sonra e, buradaki iki kapı keşfedildi. Ve buradan biri işte teslim olan kişi buradan geldi. E, kaçmaya çalışan terörist burada yakalandı. Ve burada önemli olan husus, buraya tekrar bir geleceğiz. Şurada görmek lazım. Tabii operasyonlar içinde, operasyonlar tabii ki zor ama bu özellikle bu mağara operasyonları çok daha zor. Çünkü bilmediğiniz bir alan, bilmediğiniz bir şekil, bilmediğiniz bir takım uygulamalar, bilmediğiniz bir takım tedbirler içinde askerin ilerlemesi gerekiyor. Bu manada burada görüleceği üzere bir yirmi yüksekliğinde çok alçak bir alan ve burada yetmiş santime düşüyor koridor ve e, buradaki geçişlerde bir buçuk metre bir taraf demir kapı var, arkasında demir parmaklıklar var. Dolayısıyla karanlıkta ve karşıda kimin olduğunu bilmeden buradaki bizim unsurlarımızın, askerlerimizin, Mehmetçiğin ilerlemesi gerçekten ciddi bir takım zorluklar içeriyordu. Bu çerçevede ateşte geliyor, ateşte cevap veriliyor, karanlık ve bu zor şartlarda Mehmetçik kendisine verilen görevi başardı ve e, yedi kapı, yedi kapı şunlar kapılar, kırmızıda gösterilen kapılar, demir kapılar ve demir perdeler var. Birbirlerinden geçişler önemli. Dolayısıyla bunların her birinin uygun bir tahriple tahrip edilmesi gerekiyor, parçalanması gerekiyor, açılması gerekiyor. Bu şekliyle dikkatli bir şekilde, olabildiğince e, güvenli bir şekilde, olabildiğince de teslim alma esasına dayalı bir şekilde her seferinde teröristlerin teslim almalarını davet etmek şartında mevzu burada geliştirildi, ilerleme geliştirildi ve nihayet on üç vatandaşımızın şehit edildiği bölmeye girildi. Ve hakikaten oraya girildiğinde vatandaşlarımızın naaşları yerde görüldü. Gerekli güvenlik tedbirleri alınmak suretiyle önce çevrenin güvenliği sağlandıktan sonra, giriş ve çıkış emniyete alındıktan sonra naaşlar mağaradan dışarıya tahliye edildi. Ve sonunda görüldü ki teröristlerin de iki teröristin de verdiği ifadelerde benzer şekilde içerideki yedi demir kapı ve parmaklık ve dokuz da oda olduğu bir şekilde fiilen görülmüş oldu.
Bizim oradaki unsurlarımız tarafından bütün e, oradaki mağaranın durumu da operasyon sırasında sonrasında videoyla ve fotoğraflarla tespit edildi. Karanlığa rağmen flu de olsa o fenerle vesaire anlaşılacak şekilde. Dolayısıyla operasyon gerçekten kahraman personelimiz tarafından, güvenlik kuvvetlerimiz tarafından oldukça zor şartlarda ve her birliğin, her ülkenin yapamayacağı bir şekilde gerçekleştirilmiş oldu. Adli tıp işlemleri için Adalet ve İçişleri Bakanlıklarımızla, bakanlarımızla görüşmek ve konuşmak suretiyle nasıl bir hareket tarzı uygulayacağımız tartışıldı, konuşuldu, koordine edildi. Bunun sonunda en yakın yer olarak e, Şırnak e, belirlendi. Ancak Şırnak'a indikten sonra Şırnak'taki adli tıp imkan ve kabiliyetinin sınırlı olması nedeniyle bilahare yine İçişleri Bakanımız ve Adalet Bakanımızla görüşmek suretiyle şehitlerimiz, on üç şehit, biri Irak'ta olmak üzere Malatya Adli Tıbba teslim edildi. Mağaradan önce e, Şırnak'a takdim edildi ve Malatya'daki tıp, adli tıp bunları teslim aldı. Gerekli işlemleri yaptı, yapmaya devam ediyor. Bunların raporlarında bir kısmı efendim yayınlandı, yayınlanacak. Şehitlerimizin naaşları emniyetli bir şekilde yurt içine nakledildikten sonra oradaki güvenlik kuvvetlerimizle karadan ve havadan gerekli emniyet tedbirleri alınarak operasyona iştirak eden unsurlarımız kademeli bir şekilde ve emniyetli bir şekilde yurt içine dönmeye başladılar. Ancak şu anda dahi, döndükten sonra dahi oradaki operasyonlarımız devam etti. Ayın on dördünde paramotor diye tabir edilen e, bir şekilde bu paraşütle hareket eden efendim bir aygıt var. Bu aygıtta üç terörist tespit edildi ve onlar da etkisiz hale getirildi. Daha sonra bölgenin tarasutu, keşfi, incelenmesi devam ettiği cihetle tespit edilen iki hedefte, üç hedefte yine hava kuvvetlerimiz tarafından vuruldu. Bu manada oradaki bizim gözetleme faaliyetlerimiz, oradaki istihbarat faaliyetlerimiz devam ediyor. Orada herhangi bir şekilde ortaya çıkan bir durum olursa onlara karşı da gerekli faaliyetleri yapmaya hazır olduğumuzu burada ifade etmek istiyorum. Burada bir istihbarat e, notunu sizlerle paylaşmak istiyorum. O da şu, bu operasyon sonucunda ne oldu? Bu operasyon sonucunda gerçekten teröristlerin hem psikolojik bakımdan hem maddi bakımdan çok ciddi bir zayiata uğradıkları kesin. E bunun sonunda yine bu sözde karargahları tarafından yayınlanan e, talimatlarda, teröristlere yayınlanan talimatlarda özellikle önümüzdeki on beş gün süreyle hiç kimsenin, hiçbir teröristin üç dört kişiden aşağı olmayacağını, çünkü firarlar başladı. Bu firarları önlemek için üç dört kişiden aşağı olmayacağını, bunun da e, bir diğer tedbirin de telefon, internet, tablet vesaire gibi aygıtların kullanamayacağını, televizyon seyredilmeyeceğini, haber seyredilmeyeceğini de orada teröristlere tebliğ etmiş bulunuyorlar.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, harekat boyunca dördü üst düzey yönetici olmak üzere elli bir terörist ölü, iki terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir. İstihbarat kaynakları tarafından etkisiz hale getirilen terörist sayısının çok daha fazla olduğu yönünde değerlendirmeler yapılmaktadır. Bu hususun önümüzdeki günlerde açıklığa kavuşması beklenmektedir. Bu harekat ile bölgeye yerleşen, yeniden yapılanmaya çalışan ve bir şekilde hudutlarımıza, güvenlik güçlerimize ve halkımıza saldırı hazırlığında bulunan tüm unsurlar da büyük ölçüde temizlenmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütünün, P K K'nın kendisini çok emniyette hissettiği Gara'da yetmiş beş kilometreye yirmi beş kilometrelik bir alanda P K K'ya ağır, zahar, ağır zayiat verdirmiştir. Terör örgütü dün olduğu kadar bundan sonra da kendini artık burada rahat hissedemeyecektir. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist de etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Hiçbir şehidimizin, hiçbir şehidimizin bugüne kadar kanı yerde bırakılmadı, bundan sonra da bırakılmayacaktır. Harekat sırasında hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimiz için de acil şifalar diliyorum. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetleri asil milletimizin sevgisi, güveni ve desteğiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Suriye'de, Irak'ın kuzeyinde, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Karabağ'da ve daha birçok coğrafyada bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamak, dost ve kardeşlerimizin hakkını, hukukunu korumak için büyük bir fedakarlık ve kahramanlıkla mücadelesini sürdürmektedir. Gazi Meclisimizi, yüksek heyetinizi bir kez daha saygıyla selamlıyor, dikkat ve sabrınız için teşekkür ediyorum.